Almanya Büyükelçiliği, Gaziantep Sanayi Odası, Gaziantep Ticaret Odası ve İpekyolu Kalkınma Ajansı işbirliğinde düzenlenen Türkiye-Almanya İş ve Yatırım Forumu Gaziantep Buluşmaları Gaziantep'te başladı. Düzenlenen forumda enerji, otomotiv gibi sektörlerin yanı sıra tekstil, süpermarket zinciri ve finans sektöründe faaliyet gösteren işletmelerin üst düzey yöneticileri de yer aldı. Programda Türkiye ve Almanya arasındaki ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi de ele alındı. Programda konuşan ve Gaziantep-Almanya arasındaki ekonomik ilişkileri genişletmek istediklerini belirten İpekyolu Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Burhan Akyılmaz, dost ülke Almanya, Türkiye'nin ve Gaziantep'in en önemli ticari paydaşları arasında yer almaktadır. Bu düşüncede Almanya ile geçmişten gelen güçlü dostluk ilişkilerimizi efektif bir şekilde ticari ilişkilerimize yansıtmak ve ülkelerimiz arasındaki ticaret hacmini tüm taraflara fayda sağlayacak şekilde artırmak gayretindeyiz. Avrupa Birliği'nin en büyük ekonomisine sahip olan ve lokomotif bir rol üstlenen Almanya, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde daima belirleyici ve öncü olmuştur. Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne yakınlaştıran her kararda Almanya'nın desteği olmuştur. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin gündemine baktığımızda özellikle Almanya'nın desteğine daha çok ihtiyaç duyduğumuz kanısındayız. Özellikle yeşil ve dijital dönüşüm, Gümrük Birliği modernizasyonu ve Türk vatandaşları için vize serbestisi bu konuların başında yer almaktadır. Ülke olarak, Gaziantep olarak Almanya ile olan ekonomik ilişkilerimizi genişletmek ve derinleştirmek istiyoruz dedi. Gaziantep'in ekonomik işbirliği anlamındaki potansiyelini vurgulayan ve Türkiye'nin ekonomi merkezlerinden biri olduğunu söyleyen Federal Alman Cumhuriyeti Büyükelçisi Jürgen Schulz, Almanya ve Türkiye ekonomik olarak birbirine çok yakındır. Ticaret hacmimiz geçen yıl yeni bir rekor seviyeye ulaştı ve Türkiye'de 8 birim üzerinde Alman şirketi faaliyet gösteriyor. Gaziantep'in tüm bölgeyle ekonomik işbirliğinin hala büyük bir potansiyel olduğuna inanıyoruz. Gaziantep sadece Türkiye'nin güneydoğusunda bir merkez değil, tüm ülkenin ekonomi merkezlerinden birisidir ifadelerini kullandı. Almanya ile ilişkilerin aynı işbirliğiyle devam etmesi gerektiğini vurgulayan Gaziantep Valisi Kemal Çeber, Almanya Büyükelçisi Gaziantep'teki ilk görevimde ziyaretime geldiklerinde Almanya'nın yaptığı faaliyetlerden bahsettiğinde ben de teşekkürlerimi sunmuştum. Aynı işbirliğinin devam etmesini ümit ediyorum. Biz her zaman Gaziantep şehri olarak Alman iş insanlarını, tüm Alman vatandaşlarını ne için olursa olsun buraya geldiklerinde kucaklamaya hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum diye konuştu. Konuşmaların ardından Türkiye-Almanya İş ve Yatırım Forumu Gaziantep Buluşmaları etkinliğinin ikili görüşmeleri yapıldı.